Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere korkularınızdan kurtulmak için bir işlem anlatıyorum. Yani kendi içinizde korkular varsa ya da kaygılar varsa bunların gitmesini sağlayan bir işlemdir. Buraya yazdığımız nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın bilgisayardan ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Telefon ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını sağlıyorsunuz. Bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde üzerinizdeki korkular, kaygılar hepsi ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından benden ücretsiz yıldızname talebinde bulunun. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. O bakımı yaptıktan sonra bunu yapalım. Nereden ulaşıyorsunuz? Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşıyorsunuz. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere üzerinizde büyü, muska ya da olumsuz bir şey varsa bunları kaldırmak için yapılması gereken işlemleri anlatacağım. Ve bu işlemi yapmadan önce şunu size söylüyorum. Ücretsiz yıldızname baktırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşırlarsa, hocam ben de ücretsiz yıldızname baktırmak istiyorum diye hepinize bu bakımı ücretsiz olarak yapıyorum. Bu bakımda ne görüyoruz? Üzerinizde büyü muska var mı? Giden kişinin neyden gitti? Hayatınızdan giden kişinin tekrar geri gelebilir mi? Gelemez mi? Bunlara bakıyoruz. Dedim ki bu işlemi yaptırmak için bana Instagram'dan Ercüment Hocam kanalından ulaşabilirsiniz. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın. Aldığınız bu kağıdı evin etrafında herhangi bir yere toprağa gömün. Üzerinizdeki büyü, muska, musallat her şey kalkacaktır. Tabi dediğim gibi ama özellikle ücretsiz yıldızname bakımı için bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.